بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Yine e, çok değerli bir konuğumuz gelecek. Ama buradan e, konuğumuz bizim ülkemizden gelecek. E, ben biraz heyecanlı olsun diye onun ismini anons etmeden evvel Esenler'in bütün sokaklarından bizi duyan herkesten alkış istiyorum şöyle. Berkin İsmailoğlu geliyor karşınıza. Alkışlar Berkin İsmailoğlu'na.
Seccaden, kebirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler. Dualarımız geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler, ya Muhammed, uzaktan yakından, mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki cihanda aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Şimdi seni ananlar, anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi. Düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi?
Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir günkü gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Ümmetinin göz bebeği, göklerin Resulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye göçelim ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet, altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar, Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi, adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştır ya Muhammed bugünkü kadar. Şu gördüğün duvarlar ki kimi Taif'tir, kimi Hayber'dir. Fethedemedik ya Muhammed senelerdir. Konsun yine pervazlara güvercinler. Uhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler.
Hazırlamış olduğunuz, atmış olduğunuz kardeşlik tohumu, ayrık otlarını, ayrık otlarını zehirli tarlalardan mutlaka süreceğine inanıyorum. Ve bir gün rüzgarlarla beraber gelen o tohumlar buğday tohumları gibi toprağa ekilecek, büyüyecekler ve dallarından, başaklardan toplanan buğdaylar su değirmenlerine gidecek, öğütülecek, ondan sonra evlere gidecek, annelerimiz tarafından teknelerde hamur olarak yoğrulacak ve kardeşlik ekmeği bütün dünyaya yayılacak inşallah ve vakit kardeşlik vakti demiş olduğunuz o tohum barışla, demokrasiyle bütün dünyada inim inim inleyecek inşallah. Alkışlarınızla hem kardeşliği hem barışı Esenler'e tohum olarak atan alkışlarınızla Belediye Başkanımız Mehmet Tevfik Göksu Başkanımı ayağının tozuyla ta Sur'dan, Diyarbakır'dan geldi. Kendisini sahneye alıyoruz. Başkanım hoş geldiniz.
Bugün Dörtyol Meydanı Ramazan bereketini farklı bir bereketle birlikte yaşayacak. Bilirsiniz, insanlar duygularını, insanlar hislerini kelimelere dökmek istediklerinde şiir yazarlar. Biz de onlara şair deriz. Ama şiirlerin en güzeli, sözlerin en güzeli Hazreti Peygamber için yazılmış sözlerdir. Şiirlerin en güzeli Hazreti Peygamber için yazılmış şiirlerdir. Sözlerin en güzeli nasıl Hazreti Peygamber için yazılmış sözlerse, şiirlerin en güzeli nasıl Hazreti Peygamber'i anlatmak için söylenmiş ve yazılmış sözlerse, meydanların en güzeli de Hazreti Peygamber'in anıldığı meydandır diyorum. Ve bu meydanı dolduran siz hanımefendilere, siz beyefendilere canı gönülden teşekkür ediyorum. Ramazan çok hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Şunu bir kez daha anlıyoruz ki biz ümmeti olmakla şereflendiğimiz ve diğer ümmetlere sizin ümmetimin çokluğuyla övüneceğim dediği biz ümmeti için bir rahmet ve şefkat peygamberi olan Hazreti Peygamber'i hem anlamak, hem anlatmak, hem de onun bütün cismaniyetiyle beraber, ruhaniyetiyle beraber yüreğimizde hissini bir kez daha hissetmek üzere bu Ramazan akşamında Naat gecesinde buluşturan Rabbime hamd ediyorum, şükrediyorum ve bu meydanı dolduran siz gönül dostlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Dün Diyarbakır'daydım. Diyarbakır sokaklarına sizin selamınızı götürdüm. Elbette Diyarbakır'dan da size selam getirdim. Şunu bir kez daha gördüm ki, bilirsiniz Diyarbakır bizim İslam medeniyetine göre beşinci kutsal şehirlerden bir tanesidir. Hazreti Peygamber'den hemen sonra Hazreti Ömer tarafından ilk fethedilen ve altı yüz otuz dokuzdan beri minarelerinde ezanın eksik olmadığı, minarelerinde ezanın susmadığı bir şehirdir Diyarbakır. Dün şunu gördüm. Herkesin bir masumiyeti var. Herkes tefekkür ediyor, ne olacak acaba diye. Ne olacak acaba bu ümmeti Muhammed'in hali ki minarelerinde hiç ezan susmamış Diyarbakır Ulu Cami'de üç ay ezanı susturdular. Niçin? Hiç ezanın susmadığı Diyarbakır'da camileri kurşunladılar. Niçin? Kim kurşunladı? Diyarbakırlı bu soruyu soruyor. Kardeşler, biz Hazreti Peygamber'in ümmetiyiz. Rengimiz, ırkımız, cinsimiz, cinsiyetimiz fark etmez. Hepimizin bir adı var, Muhammed ümmetiyiz.
Efendim Naat-ı Şerif e, programına devam ediyoruz. Yine e, çok değerli bir konuğumuz var bu akşam. Eğitimci yazar Sayın Veysel Kafalı geliyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Yıl bin dokuz yüz on beş. Birinci Dünya Harbi zamanı. İstiklal Marşı şairimiz merhum Mehmet Akif bir kafile ile Hicaz'a gitmektedir. Uzun bir çöl yolculuğundan sonra Medine-i Münevvere'ye ulaşır. Ravza-i Peygamberi'de ibadet edip, Kur'an okuyup, huzur içinde beklerken, cemaati telaşla yarıp, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine doğru koşup, parmaklıklara yapışan bir genç görür. Genç adeta kendini kaybetmiştir. Demir parmaklıklarda Allah Resulü ile konuşur gibi içini dökmektedir ona. Ve sanki demektedir ki, Ya Resulallah, ben senin özleminle, aşkınla kızgın çölleri aşarak geldim. Uykusuz gecelerde yıldızlarla söyleştim. Ne olursun sana kavuştuktan sonra Rabbimden niyazım beni senden ayırmasın demektedir. Merhum Mehmet Akif bu manzaraya bakarken birden gencin Peygamberimizin kabri önünde yığılıverdiğini ve ruhunu teslim ettiğini görür. Bu olaya şahit olur. Sanki Rabbimiz bu gencin duasını kabul etmiştir ve ruhunu orada teslim almıştır.
Ben programımızın bu bölümünde yine çok değerli bir konumuz var. Kendisi tiyatrocu. Alkışlarınızla geliyor. Ahmet Yenilmez diyoruz efendim. Alkışlarınızla.
Senin kalbinden sürgün oldum ilk.
Bütün sürgünlüklerin bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affına layık olmasam da. Uzatma. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savrulan yüreğime. Ah, ah uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği, zaman çarpılmış atın son hayali. Ev mirasım değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseldiği sevgili. Ey sevgili, en sevgili, uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Savvamen'in. Belkıs'ın boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın ki bilesin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, ey sevgili, en sevgili. Uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıldızlar geçti, yıldızlar geçti, sapan olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında, gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında, seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi, şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da en çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma, Uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlarda pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin'in duvarında. Senin hayalinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisu pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da sevgili, ey sevgili, en sevgili, uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mızraklardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam, yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırlarında sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde, göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesemem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, ey sevgili, en sevgili. Allah niyetlerimizde samimi kılsın. Allah bizleri kul olmayı nasip eylesin inşallah.